Birçok kişi şunu diyor: ben asla MacBook kullanamam. Şimdi size sadece bir örnek göstereceğim. Bakın, bilgisayardaki tüm programları seçiyorum. Hepsini aynı anda açıyorum. Kasma donma denen bir şey asla yok. Takır takır tüm programlar aynı anda açılıyor. Ayrıca içerik ürettiğim için iPhone'la çektiğim görüntüleri hızlıca MacBook'a atıp kurgu yapabiliyorum. Bu bilgisayarda hayatımı kolaylaştıran bir uygulama var. Onu da sizlere anlatmak istiyorum. Opera tarayıcı çoğunuz biliyorsunuz zaten. Sürekli video çektiğim için sekme adaları sayesinde konuya göre gruplandırma yapabiliyorum bu tarayıcıda. Örneğin bir grup yalnızca ürün araştırması için, bir diğeri ise tamamen video projelerim için. Ayrıca gerektiğinde bunları genişletip daraltabiliyorum. Sekme izleri sayesinde yakın zamanda ziyaret ettiğim sekmeleri takip edebiliyorum. Alt çizgi ne kadar koyuysa sekmeyi o kadar yakın zamanda ziyaret etmişim anlamına geliyor. Bölünmüş ekran özelliğiyle iki web sitesini yan yana açabiliyorum. Fiyat karşılaştırmaları için oldukça kullanışlı. Tek bir sekmeyi aşağı sürüklemeniz yeterli. Böylelikle birden fazla tarayıcı penceresine gerek kalmıyor. Opera'nın yüzen müzik çalarıyla işinizi bölmeden müziğinizi kontrol edebiliyorsunuz. Farklı yayın platformlarından birini seçebilir, çalışırken en sevdiğiniz müzikleri dinleyebilir, hatta bunu tarayıcının dışına bile taşıyabilirsiniz. Hala Opera tarayıcıyı denemediyseniz açıklamalar kısmına bıraktığım link üzerinden siz de bu özelliklere göz atabilirsiniz. Şimdi bu videoyu hem MacBook almak isteyen arkadaşına gönder hem de teknolojiyi yakından takip eden arkadaşına göndermeyi unutma. Hoşça kal.